Çok heyecanlıyım. Buna gerçekten ihtiyacı olan çocuklarla çalışmak olmak çok güzel bence.
Dop dolu, enerjik ve çok heyecanlıyız. Bir sürü çocuk, İstanbul bizi çok heyecanlandırıyor. Yepyeni bir proje.
Çok kıymetli hocalardan şu an eğitimler alıyoruz. Böyle bir fırsat bize verildiği için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ve çok dinamik bir ekip var burada. Bir an önce çalışma alanlarımıza gitmek istiyoruz.
Birlikte büyüyoruz biz de, birlikte gelişiyoruz programla birlikte. Bu çok güzel bir şey.
Eğitimler de çok güzel gidiyor. Dolu dolu, enerjik.
Çok heyecan verici bir duygu. Bir de bu projede hani ilk bizim olmamız çok güzel. Hani bu bizim için bir sorumluluk gibi hissediyoruz biz de.
Bu projenin içinde yer almak bana çok heyecanlı ve bir o kadar merak ediyorum. Nasıl bir süreç olacak? Çünkü böyle bir proje hiç yapılmadı daha Türkiye'mizde.
Ben çok heyecanlıyım bu durumdan çünkü bazı çocuklar gerçekten iyi eğitim alamıyorlar. Ama biz bunları yeneceğiz ve çocuklarımız daha güvenli bir ortamda daha bir eğitim alması için mücadele edeceğiz.